Bu arabayı dört teker böyle dönerek virajı döndüğünü hayal et yani. Yaptırdım.
Dinliyorum.
Sen dinleme lan. Bu da hep araya giriyor.
Şu an benim hayal etmem yeterli abi, yani göstermene gerek yok.
Yok. Estağfurullah.
Biraz kamera var.
Kamera var mıydı? Ha şey, gözlük kamera kullanıyorsun. Ben dedim kamera nerede?
EcuFast'ten herkese merhabalar. Bugünkü misafirimiz Chery'nin yaramaz çocuğu Omoda beş. yüz seksen üç beygirlik bir araç aslında. Gayet keyifli standardı ama misafirimize yüz seksen üç beygir yetmiyor. Birazdan videolarda da göreceksiniz. Onunla yol testi de yaptık. Aracımız iki yüz on beygirin üzerinde şu anda. Biz iki yüz on beygir dedik ama biraz daha üzerinde.
Şimdi bu işlemlerden sonra aracı tekrar bir dyno testine soktum ben.
Gayet keyifli.
Sadece yazılımdan sonraki testte iki yüz on sekiz iki yüz yirmi beygirleri bu arabada ben gördüm dyno'da. Ama normal kullanımlarda şehir içerisinde sekiz buçuk dokuz yakıyordu. Şu anda altı nokta yedi altı nokta sekizlere kadar düşüyor yani.
Sizin de Chery bir aracınız varsa ve daha keyifli olsun, daha ekonomik olsun istiyorsanız çekinmeden EcuFast'i arayabilirsiniz.